İştahınızı kabartacak bir haber var sırada. İnce ince tel kadayıf bu kez peynirle değil Antep fıstığı ve meyvelerle buluşuyor ve ortaya Hatay usulü değil Gaziantep usulü meyveli künefe çıkıyor.
Ali yollarda yollara düştü ve yine lezzet avındayım.
Rengarenk meyveler kadayıfla buluştu.
Ali gözlerini kapat.
Kapattım abi.
Geliyor.
Açayım artık.
Aç abi.
Oo. İşte ya.
Ortaya tadına doyum olmayan bir künefe çıktı.
Of. Hışır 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 yapıyor. Meyveli, Antep fıstıklı.
Hatay'ın meşhur künefesi Gaziantep'li ustaların elinde bambaşka bir lezzete dönüştü.
Ben padişahlara, şehzadelere yakışır bir künefe istiyorum. Hasan Usta bize bugün meyveli künefe yapacak.
Kaymaklısı, peynirlisi, fıstıklısı derken künefenin içine meyveler de girdi.
Haydi Hasan Usta başlayalım artık.
Başlayalım.
Gönder meyveleri.
Tel kadayıfımız, barak yöremize ait Antep fıstığımız, vazgeçilmezimiz ve meyvemiz.
Antep fıstığımız, şeftali, çilek.
Önce meyveler soyulup ince ince doğranıyor.
Ustam sen yanlış yaptın. Ben senden meyve salatası istemedim.
Şehzadelere, padişahlara yakışır bir künefe yapacağız.
Abi yap artık. Gözünü seveyim yap artık ya.
Ve künefe tabağına kadayıf seriliyor.
Ustacığım şu an ne yapıyoruz?
Yağımızı koyduk.
Yağımız nasıl ya?
Tereyağı, kadayıfımızı alıyoruz. İnce ince tel kadayıfımızı
Önce bir harmanlıyoruz.
tepsimize seriyoruz.
Yağmur gibi yağıyor, farkında mısın?
Sıra geldi meyvelerin kadayıfla buluşmasına.
Tel kadayıfımızı önce serdik.
Serdik.
Daha sonrasında
Fıstığımızı alıyoruz. Barak yöremize ait
işte güzelce bir harmanlıyoruz. Hasan Ustam gönderiyor. Of. Ve son aşamaya geçiyoruz üzerine.
Kadayıf yağmurumuzu döküyoruz.
Meyveli künefe közde 5 dakikada hazır hale geliyor.
Ali gözlerini kapat.
Kapattım abi. Açayım artık. Oo. İşte ya. Of. Hışır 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 yapıyor. Meyveli, Antep fıstıklı.
Beyaz Ana Haber'in bugünlük sonuna geldik efendim. Mutlu bir akşam geçirmenizi dileyelim. Yarın yine aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.